All I want in this whole life, a little red house in a country white.
Bükü, bir şey bükü, ova bükü bilmem ne palamut bükü.
Picnic table out on the lawn, a couple of kids and a couple of dogs. Work all
Çok sıcak hava. Yine kendimi suya atıyorum. Görüşürüz.
fence and a gravel drive, a wind chime ringing on my front porch, a brand new carpet on every floor, and a rope swing tied around a limb of a tall
Türkiye'de yediğim en iyi dondurma olabilir. Dün gece videoyu Kayaköy'de kapattık. Bu sabah videoyu Dalyan'da açıyoruz. İngiliz turistleriyle, sazlıklarıyla ve Kaunos antik kentiyle ünlü Dalyan'a. Kahvaltı yapmadan çıktığımız için yolda böyle güzel ne yiyebiliriz diye bakıyoruz. Orası mı burası mı derken abi baktık karşıdan bize doğru feribot yaklaşıyor. E hadi dedik binelim. elli T L karşılığında sizi buraya getiriyorlar. Neyse geldik ve karşımızda şeyi gördük. Böyle köy yumurtası ve gözleme yapan <laughs> bir yer. Her şey organik burada. Yoğurt bu arada enfes. Yani hakikaten enfes. Bayıldım. on üzerinden on. Bu kadar.
Organik köy diye geçiyor evet ama çok çabuk tüketiyoruz biz her şeyi.
Talan ediyoruz.
Talan ediyoruz. Benim çocukluğum zamanında gerçekten organik köydü. Şu anda kimse aşağı yukarı bahçe yapmıyor burada. Mesela köy ekmeğini normalde bizim zamanımızda her evde bulabilirdiniz ama şu anda fırından geliyor.
chime ringing on my front porch, a brand new carpet on every floor, and a rope swing tied around a limb of a tall oak tree. It don't sound like much, but it sure is heaven to me. A big bathtub in my bathroom, a microwave dishwasher too. The folks say hi when they pass on the street, a clean pair.
Kahvaltı yaptığımız yerin hemen aşağısında böyle bir göl varmış. Buraya gelmemizi önerdiler. Burası Alagöl. Yemyeşil bir suyu var ve e, şu duvarda oyuklar var. Kaunos antik zamanlarda bir liman kentiymiş. Bunlar da sanırım limanın girişinde ya içine mumlar yakıyorlarmış ya da bir rivayete göre oraya ölülerin küllerini koyuyorlarmış. Bu manzarayı kesinlikle görmelisiniz. Burası karetta karettaların da aynı zamanda yumurtlama yerlerinden biri.
Sonunda geldik Kaunos'a. Önce şunu söyleyeceğim. Hava elli derece falan, durduğun yerde terliyorsun. Ne kadar doğru bir gün onu tartışırım ama yine de gezeceğiz. Burayı görmeden gitmek istemedik. Kaunos yani kendi adına para bastıran Miletos'un oğlu. Miletos'un oğlu Kaunos ikiz kız kardeşine aşık oluyor. Bu yüzden Miletos oğlunu buraya sürüyor. Bir diğer hikayeye göre ikiz kız kardeşi Miletos'a aşık oluyor. Bu yüzden de Miletos tası tarağı sevdiklerini, arkadaşlarını toplayıp buraya yerleşiyor ve burada şehir kuruyor. Hangi hikayeye inanırsınız bilmiyorum. Gerisi size kalmış. Ama ufak bir tavsiye. Çok geniş bir alana yayılıyor. Her ne kadar yanımızda göl olsa da burayı serinletmeye asla yetmiyor. Ya akşam üzeri gelin ya da bu har sıcakta <laughs> gelmeyin. Biz ettik, siz etmeyin. Lili de bayıldı, ben de bayıldım. Buzlu bir nar suyu. Mükemmel. Kaybettiğim bütün vitamini, minerali hepsini geri alıyorum şu anda. The Times burayı Avrupa'nın en iyi açık mekanı seçmiş. Bir yandan İztuzu plajı, bir yandan lagün. Karşında çok görkemli bir dağ ama buranın tek sahibi biz değiliz. Aynı zamanda karetta karettalar da var. Ve biz bugün çok şanslıydık. İki tanesini görebildik. Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Sizi de buranın güzel görüntüleriyle bırakıyoruz. Günaydın ve bu sefer de Datça'dan günaydın. Bu videoda her sabah başka bir yerde uyandık ve e, güne enerjimizi toplamış bir şekilde erken uyanarak başladık. Kargı'da kaldığımız için hemen Kargı'ya geldik denize girmek için. Böyle bir plajı var. Oldukça taşlı. Bir suya girelim çıkalım. Datça gezimize sonra başlayalım.
Hemen eski Datça'ya geçtik. Sanki Alaçatı'dayız. Hiç Alaçatı'dan çıkmamışız gibi ama Alaçatı'nın eski hali gibi. Denemek istediğim çok güzel lezzetler var. Bugün yine biraz gurme tura döneceğiz. Geldik eski Datça'nın en uğrak yerine, en çok ziyaret edilen yerine. Burası Orhan'ın yeri. Bildiğiniz bir köy kahvesi. Dutun, asmanın altında serin, ağaç masaları, sandalyeleriyle tatlı bir köy kahvesi. Burayı bu kadar ünlü yapan, burayı çok seven Can Yücel. Can Yücel arkadaşlarıyla eski Datça'ya geliyor. Sonra bu kahvede oturuyor. Bu kahvenin sahibi de köyün muhtarı. Muhtar diyor, beni Datçalı yap. Can Yücel hayatının son on yılını çok severek eski Datça'da geçiriyor. Derken bu kahveyle ve hatta eski Datça'yla bütünleşiyor. Buraya gelenler aslında bir nevi Can Yücel'i de ziyaret etmeye gelmiş oluyorlar. Biz de uğramadan geçmek istemedik. Kahvaltının ardından yine çok tatlı, çok güzel bir kafe bulduk. Zaten bence Datça'nın özeti şu, çok sade, çok şık ve bir o kadar da zarif yerler. Yine bence tüm bunları bünyesinde toplayan bir kafedeyiz. Bu arada biz Orhan'ın yerinden kalkarken Can Yücel'i Datçalı yapan köy muhtarı Orhan'ın oğluyla konuştuk. Babasını bir elli gün önce kaybetmişler. Yani biraz tabii ki hüzünlü bir hikaye anlattı ama bir yandan da Can Yücel'le babasının arasındaki o hikayelerinden bahsetti. Ben onları size dilim döndüğünce aktarayım. Burada yaşamak istediğinde Can Yücel ona bu evi köyün muhtarı bulmuş, burada yaşadığı evi ve evi almak üzere Aydın'a para çekmeye gitmişler o zamanlar burada banka olmadığı için. Buradan Aydın'a gidip gelmek iki saat git, iki saat dön, dört saat sürerken bunların gidip gelmesi dört gün sürmüş ve herkes demiş ki yani neden bu kadar geç kaldınız? Çünkü Can Yücel gördüğü her restoranda, her alkollü yerde durmak istemiş, oraların keyfini çıkarmak istemiş. Yaşamaya çok değer veren, keyfiyle yaşayan bir hayat insanı aslında Can Yücel.
Acı badem deneyebilirsiniz. Şöyle yine <clears throat> badem unlu frenk üzümlü var şu anda.
Çok güzel görünüyor.
Bu bir utanç tablosu. Her şeyi aldık ama o kadar lezzetli ve o kadar güzel kokuyor ki kokuyu alsanız neden bu kadar hunharca aldığımı anlardınız. Bitti mi sandınız? Bitmedi. Bir de dondurma yiyeceğiz. Çünkü buranın dondurması da çok ünlü.
Çünkü Tekin Usta, Tekin Usta gerçek meyvelerden ve gerçek keçi sütünden dondurma yaptığı için. Görmüş olduğunuz bütün yöreseller bize ait. Ee, en favori giden dondurmalarımız bal badem, Datça karadut, Datça
Balkon, Palamutbükü'nün yeşilini teslim olun, Bodrum mandalina, Aydın incir, kızılcık, Bursa kestane, pancar şekeri ve badem ile harmanladığımız özel.
karamelimiz, İtalya Ravenna kentinde ödül alan İtalyan ödüllü yağ çikolatamız.
İtalya'da ödül aldı.
Evet.
Dondurmayla İtalya'da ödül aldı.
Evet.
Wow, iddialı. Yani zaten içeride her şeyi anlattılar. Yani dondurma İtalya'da ödül aldıktan sonra benim burada söyleyebileceğim pek bir şey yok. Haddim değil ama Türkiye'de yediğim en iyi dondurma olabilir açık ara farkla. Yedik içtik. Sıra geldi büklere. Büklerden Palamut Bükü'ndeyiz. Bük ne demek derseniz biliyorsunuzdur zaten ama bük koy demek. Bükü bir şey bükü, ova bükü bilmem ne, Palamut Bükü diye devam ediyor. Buranın yerlileri bile diyorlar ki bu sıcak normal değil. Yani bizim dayanma ihtimalimiz yok. Erimeme çeyrek kaldı. Neredeyiz? Aylin'in yerindeyiz. Datça'da, Alaçatı ya da Bodrum gibi bütün kumsallar parsellenmiş durumda değil. Sizin denize girmek istediğinizde kullanabileceğiniz alan elbette var ama eğer bir işletme isterseniz çok da fazla seçenek var. Diğerlerinin fiyatlarını bilmiyorum ama bizim olduğumuz restoranda sizden sadece şunu istiyorlar. Şezlongu, restoranı, duşları, tuvaletleri, istediğin her şeyi kullan fakat bir limit vermişler. Kişi başı dört yüz lira harcama limit. Durum böyle. Burası biraz taşlı ama yine de suyu enfes, akvaryum gibi. Her şeyi anlattıysak ben bir cup. Biz artık Palamutbükü'nden ayrılıyoruz. Hava birazcık nispeten biraz daha serinlemeye başladı. Şimdi gideceğimiz yer Knidos. Datça'da gideceğimiz son durak olacak ki zaten burnunda ucuna gidiyoruz.
Sonunda en çok merak ettiğimiz noktaya gelebildik. Burası Datça Burnu'nun en ucunda Knidos Antik Kenti. Zaten çok görkemli bir giriş yapıyorsunuz deniz manzarası ve teknelerin manzarası eşliğinde. Ee, buraya gezeceğiz ama önce şunu söyleyeyim. Burası Reşadiye Yarımadası'nın en ucunda kurulmuş antik şehir ve Ege ve Akdeniz'i birleştiren noktada yer alıyor. Batı Anadolu kentlerinin en önemli merkezlerinden biri. Önce bir antik kenti dolaşalım, sonra suya atlayalım diye planlıyoruz. Burası çok önemli bir liman şehri ve iki tane limanı bulunuyor. Yukarıya doğru uzanan hakikaten büyük bir yerleşke üzerine kurulmuş bir şehir. Ve çok etkileyici manzarayla antik yapının bütünleşmesi. Bunu daha önce bir de Faselis'te görmüştüm. Bu kadar etkileyici olanını. Çok sıcak hava. Yine kendimi suya atıyorum. Görüşürüz. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Gitmeden hemen. Normalde burası bir liman kenti. Bundan bahsetmiştik. Buraya gelen gemileri karşılayan devasa bir aslan heykeli varmış burada. Bu heykel keşfedildikten kısa bir süre sonra bayağı toplanıyor. Londra'ya, British Museum'a götürülüyor. Ee, o heykeli görürseniz o bize ait yani onu bir bilin istedim. Bir de antik kentin hemen arkasında muazzam bir koy varmış fakat biz gidemedik. Hem sıcaktan hem de zaman sınırından ötürü. Ee, yukarıda da fener var. Orası da böyle kesinlikle görülmeye değer. Özellikle güneşi batırmaya değer ama e, siz bizim yerimize de gezersiniz. Biz şimdi hemen bir yemek yiyip yola çıkmamız gerekiyor. Yemeğe geldik. Kekik'teyiz. Yemeğimizi yiyip yola öyle çıkacağız. Burası kumluk. Sahil boyunca da masalar ve restoranlar var. Biz buraya tavsiyeyle geldik. Bakalım güzelse biz de size tavsiye ederim.
Biz tatilimizin aynı zamanda da vlogun sonuna geldik. Çok keyifli bir tatildi. Çok güzel insanlarla tanıştık. Çok güzel yerler gezdik. Şansımız da çok yaver gitti. Çok hızlı, çok kompakt günler geçirdik. Ee, umarım daha güzellerini yaşarız. Umarım daha güzel gezeriz. Şimdilik görüşürüz diyorum. Bir sonraki videoda yine birlikteyiz zaten.
The wind's in my hair on the open road. My tank is full.